Olaraktan maalesef burada Türk insanlarımızın çekmiş olduğu sıkıntılar e, daima kalacak hafızamda.
Sevinci ve üzüntüyü bir arada yaşayan öğretmenleri veda pikniğinde Mannheim Türk Okul Aile Birliği Başkanı Zeki Polat ve Mannheim Fixelberg Schule Müdür Yardımcısı Ümit Arabacı yalnız bırakmadı. Başkan Zeki Polat öğretmenlere görevleri süresince yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür etti. Ümit Arabacı ise tam verimli oldukları bir dönemde öğretmenlerin geri dönmesine üzüldüğünü dile getirdi.
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sunar.
Tam on yıldır Mannheim Hell'inde hizmet veren Bulut Obst und Gemüse Großhandel firmasının sahibi Kazım Bulut bu hafta kendi müşteri potansiyeli hakkında bilgiler verdi.
Sabit olan müşterilerimiz var. Yani değişmeyen müşterilerimiz var. Hani burayı bir aile ocağı olaraktan bilir. Bir babasının evi olaraktan bilir. Çekinmeden gelir. E, istedikleri malları, çeşitleri bol miktarda bularaktan en uygun fiyatı, en kaliteli malları alaraktan dükkanlarına gider. Yani yüzde doksan dokuz müşterilerimiz e, her gün gelen müşterimiz, değişmeyen müşterilerimiz. Bunlar yüz kilometre uzaktan, yüz elli kilometre uzaktan gelen müşterilerimiz de söz konusu.
Yıllardır tek başına Mannheim Großmarkt'ta hizmet veren Bulut günün yirmi dört saatini değerlendirdi.
Biz yirmi dört saati az buluyoruz. Yani yirmi dört saat benim için az. Çalışma ve yatma ile ilgili yirmi dört saat bana az geliyor. Bir on iki saat daha lazım. Yani bu temponun, bu hızla, bu azimle çalışmaya yeterli kalmıyor. Hemen hemen on yıldan belli uyumamışımdır yani. sekiz saat ayağımı uzataraktan uyumamışımdır. Ya iki saatliğine ya üç saatliğine yatıyoruz. Ee, çalışmalarımız bu şekilde. Genellikle günlük e, çalışmayı planlarım ben. Sabahleyin ne yapmam gerekir, kaça kadar, ne kadar yatmam gerekir, akşam kaça kadar. Ee, bu şekilde oluyor yani. Günlük, haftalık sürekli bir planım var. Yani plansız e, yaşamak benim için e, direksiyonu olmayan, freni olmayan arabaya benzer.
Almanya'ya hizmet veren Türk firmaların geleceği hakkında düşüncelerini paylaşan Kazım Bulut, iş adamlarının gelecekte hedef belirleyip çalışmaları gerektiğini söyledi.
Şimdi tabii Almanya'da e, Türk iş adamlarının yapması gereken çok şeyler vardır yani.
Hani boş durmaması gerekir her şeyden önce. Yani diğer ülkelerin olsun, Almanya'nın olsun, iş adamları ne yapıyor? Neyi hedefliyor? Bugün için mi yaşıyor, bugün için mi iş üretiyor, yoksa yarınları düşürerekten mi, düşünerekten mi iş yapıyor? Bunu iyi takip etmeleri gerekir. Yani e, bir iş yerini, bir iş yerini işçisiyle, e, personeliyle, e, bürosuyla e, ve sattığı mallarla temelini iyi atması gerekiyor. Yani geçici bir e, kazanç olarak görmemesi gerekiyor. Ve herkesin yaptığı bir işi de yapmaması gerekiyor. Ayakta kalacak, ileriye dönük e, ihtiyaç olan, ileriye dönük ihtiyaç olan e, iş yerlerini açması gerekiyor.
Kendi firmasından örnek veren Bulut, hangi dalda hizmet verilirse verilsin öncelikli olarak bilinçli ticaret yapılması gerektiğini ifade etti.
Örneğin diyelim ki ne bir bulut firması olaraktan ben meyve sebze satıyorum. Hani benimle beraber meyve sebze satan toptancı arkadaşları çok iyi tanımam gerekir. Ki ben onlarla yarışabilem. Hangi malları satıyor, neye satıyorlar? Ben kaça sat, satmam gerekir? Bilinçli ticaret yapmam gerekir. Yani aldığım meyve sebzeyi iyi tanımam gerekir. Yani bir doktorun bir doktorun bir hastayı yatırdığı zaman neresinde rahatsızlık var, neresine bıçağı atması gerekir. Aniden onu ameliyat edip kurtarması gerekir. Bunun, bu hastanın saniyelik bir şeyi vardır yani. Ee, kurtarma bir operasyonu vardır. Yani yarım saat, bir saat geç gelen, geç kalan bir hasta ölümle baş başa kalır. Onun için doktor hastayı hemen teşhis koyup hemen bıçağı yatırması gerekir. Yani ben de burada meyveyi sebzeyi çok iyi tanıyorum. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Aninde hemen müdahale ederekten e, meyveye sebzeye kaça almam gerekir, kaça satmam gerekir, kaç günlük dayanır, bunu iyi karar vermem gerekiyor. Ani karar vermem gerekir. Hiç tereddüt etmeden karar vermem gerekiyor. Eğer tereddüt ettiğim zaman hastayı kaybederim. Müşteriyi kaybederim, meyve sebzeyi kaybederim.
Tam on haftadır Avrupa Ekspres'te ticaret hakkında bilgiler veren Kazım Bulut, yeni yayın döneminde de bizlerle olmaya devam edecek.
Canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, bu sezon Avrupa Ekspres sezon tatiline giriyor. Sezon başladığı zaman yine devam edeceğiz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili arkadaşım Şükrü Bey'e canı gönülden teşekkür ediyorum. A T V'nin tüm ailesine e, teşekkür ediyorum. E, her zaman yayında, çalışmalarında başarılı olmalarını, başarılı e, iş yapmalarını diliyorum. Hep ayakta kalmalarını istiyorum. Şükrü kardeşimiz gerçekten tanıdığımdan çok değerli, çok efendi bir arkadaşımız. Ayrıca özellikle teşekkür ediyorum. Yanaklarından öpüyorum.
Bulut son olarak tüm müşterilerine de teşekkür etmeyi ihmal etmedi.
Burada tüm müşterilerime beni dinledikleri için meyve sebze hakkında, ticaret hakkında kendilerine bilgi verdim. Ee, bilgilerimden faydalandılarsa, bilgilerimden faydalandılarsa, benden bir şey öğrendilerse e, bundan çok mutluyum. Hepsine teşekkür ederim. Hepsinin gözlerinden öperim. Her zaman onların başarılı olmalarını, işlerinde aktif olmalarını, verimli olmalarını ve sağlıklı olmalarını dilerim. Ayrıca benimle her gün bu Grossmarkt'ta, Mannheim Grossmarkt'ta e, soğukta sıcakta benimle gelip gecenin karanlığında ta gece üçten gündüz ona kadar gelip alışveriş yapan, e, benimle acıyı tatlıyı paylaşan, sabahleyin gelip çayımızı kahvemizi içen, sıkıntılarını bana anlatan, kendi sıkıntılarımı onlara anlatıyorum. Birbirimizden paylaştığımız için, müşterilerimizle sıkıntılarımızı birbirimizle paylaştığım için çok mutluyum ve onlara teşekkür ederim. Ayrıca Gaziantep'te çok sevdiğim anneme, babama, kız kardeşlerime ve erkek kardeşlerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Onları çok özledim. Onların yanaklarından, gözlerinden, ellerinden öpüyorum. Annemi, babamı çok seviyorum. Onlar da beni çok seviyor.
Bulut Obst und Gemüse Mannheim, Großmarkt ekonomisini sundu.
İş adamlarına Başkonsolosluktan plaket.
Nasıl paylaşacaksınız onu bilmiyorum artık.
Sevgili izleyiciler, yirmi dört Mayıs'ta Worms'ta üçüncü Rheinland-Pfalz Türk Günü düzenlenmişti ve o Türk Günü'ne destek veren iş adamlarımız bugün Mainz Başkonsolosluğumuzun öncülüğünde verilen bir yemekte bir araya geldiler.
Türkiye Cumhuriyeti Mainz Başkonsolosluğu'nun öncülüğünde Türk Günü Organize Komitesi'nin ortaklaşa tertiplediği yemekte iş adamlarına plaket ve onur belgesi verildi. Yemekten önce bir konuşma yapan Başkonsolos Aydan Yamancan, Türk Günü'ne destek veren iş adamlarımıza teşekkür etti.
İnşallah her yıl daha da iyisini yapabilmek ümidiyle diyorum ve tekrar çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Türk Günü organizasyonlarımızı da destekleyeceğinize inanıyoruz zaten.
Daha sonra konuşan Organize Komitesi Başkanı Şaban Şahinoğlu ise iş adamlarının desteği sayesinde etkinliğin gerçekleştiğine değindi.
Ee, siz iş adamlarımızın destekleri olmasa zaten bu Türk Günü gerçekleşemezdi. Bunun bilinci içerisindeyiz. Ee, bildiğiniz gibi her şey maddeye bağlıdır. Ee, belirli bir bütçemiz vardı. Bu da sizlerin sayesinde oldu. Onun için de hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Ludwigshafen'ın sevilen iş adamlarından Doğan Mega Center'ın sahibi Hasan Doğan, Toba G M B H'nın yöneticileri Dursun Baylan ve İsmail Torun'un da ödül aldığı yemeğe Baktat Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Baklan katılamadı.
Ee, çok güzel bir Türk günüydü Rheinland-Pfalz. Ee, bunun her yıl gerçekleşmesini bizler de istiyoruz. Ee, ben bizzat gittim, kendim de gördüm. Çok güzel bir gündü. Bütün gün boyunca gençler, çocuklar, aileler gününü orada geçirdi. Eğlendiler, yediler, içtiler, folklorları izlediler, sanatçılarımız geldi.